Bu videoda TradeAtlas tarafından sunulan ticari istihbarat verilerini nasıl kullanacağınızı anlatacağız. TradeAtlas üyeliğinizde birçok farklı arama türü kullanarak aradığınız ithalatçıya, ihracatçıya, rakiplerinizin müşterilerine, tedarikçilerinizin sevkiyatlarına ve daha birçok veriye tek tıkla ulaşabilirsiniz. TradeAtlas hesabınıza giriş yapmak için www.tradeatlas.com adresine gidin, kullanıcı adınız ve şifrenizle giriş yapın. TradeAtlas'ta birçok dil seçeneği bulunmaktadır. TradeAtlas üyeliğinize GTİP kodlarınızı tanımlamak için hesap isminizin altında çıkan Profil Bilgilerim kısmına tıklayın. Ardından GTİP'lerim sekmesine geçiş yapın. Üyelik planınızın izin verdiği kod sayısı kadar ekleme yapabilirsiniz. 6 haneli GTİP kodlarınızı seçin ve Kaydet butonuna tıklayın. Sistem üzerinde aramalar yapmak için sayfanın en üst kısmındaki arama düğmesine tıklayın ve sevkiyat aramayı bulun. Bu bölüm sizi arama ekranına götürecektir. Sevkiyat arama ekranında tarih bilgisini dilediğiniz şekilde girebilir veya sistemde hazır bulunan bu yıl, önceki yıl ve son 3 yıl seçeneklerinden birisini kullanarak filtreleme yapabilirsiniz. GTİP kodunuzu veya kodunuzun tanımını yazmaya başlayın, açılan menüden Koda tıklayın ve Aramaya tıklayın. Ekranda 080810 GTİP kodlu taze elma için nasıl arama yapılacağını görüyorsunuz. Arama yaptığınız kod için sonuç sayfasını göreceksiniz. Veri tabanımızda 01.01.2017 tarihinden 21.02.2025'e kadar 930 binden fazla sevkiyat ve 14 binden fazla ithalatçı firma bulunmaktadır. Sevkiyat arama ekranında arama yaptığınız kod için ülkelere göre veri tabanımızdaki firma sayısını, sevkiyat sayısını ve aylara göre sevkiyat sayılarını göreceksiniz. Bu sevkiyatların ithalatçı ve ihracatçı ülkelere göre ayrılmış adetlerini ise sevkiyat ekranının sol tarafında göreceksiniz. Bu alanda görmek istediğiniz ülkeyi seçip sevkiyatlarda filtreleme yapabilirsiniz. Aşağı kaydırdığınızda seçtiğiniz koddaki sevkiyat sayısına göre sıralanmış ithalatçıları göreceksiniz. Herhangi bir şirketin sevkiyat sayısına tıklayarak sevkiyatlarını inceleyebilirsiniz. Google'da şirket adını aramak için Google simgesine veya varsa iletişim bilgilerine tıklayabilirsiniz. Sevkiyatların detaylarını indirmek için Excel indir butonuna tıklayabilirsiniz. Tek seferde 10.000 satıra kadar beyannameyi tüm detaylarıyla Excel dosyasına indirebilirsiniz. Daha fazla veri indirmek için arama tarihlerini sınırlayıp tüm verileri periyodik olarak indirebilir veya ithalatçı ülke ülkeleri sınırlandırabilirsiniz. Sistem indirilecek satır sayısına göre her seferinde otomatik olarak en son kayıtları indirecektir. Excel dosyasını açtığınızda iki sekme göreceksiniz.
İlk sekmede tarihler, ithalatçı ve ihracatçı firmalar, GTİP kodu, ürün tanımları ve hatta bazı ülkeler için fiyatlar, miktarlar, taraflar, limanlar gibi verilerin mevcudiyetine bağlı olarak bir ithalat-ihracat beyanname formunun içerdiği her ayrıntı bulunmaktadır. İkinci sekme, indirdiğiniz Excel dosyasındaki tüm ithalatçıların gönderi sayısına göre sıralanmış bir özetini ve bu ithalatçıların iletişim bilgilerini içerir. Bir firmanın müşterilerini ya da tedarikçilerini incelemek isterseniz, arama alanında ithalatçı firma veya ihracatçı firma seçeneklerinden birini kullanarak firma ismiyle arama yapabilirsiniz. Ekranda Microsoft'un tedarikçilerini nasıl bulabileceğiniz gösterilmektedir. Ürün detayıyla arama yapmak istiyorsanız, ilgili alana ürün adını yazıp aramayı tıklayabilirsiniz. Örneğin Xbox alıcı ve satıcılarını inceleyebileceğiniz arama detaylarını videoda görebilirsiniz. TradeAtlas'ta ürün, şirket adı ve marka adı alanlarında arama yaparken Google benzeri gelişmiş arama özelliklerini kullanabilirsiniz. Bu özellik sayesinde tam olarak aramak istediklerinize ulaşabilir, ihtiyacınız olmayan kısımları hariç tutabilir, birden çok GTİP kodu, ürün ve firmaya dair sonuçlara tek aramayla ulaşabilirsiniz. Ürün detayı alanında arama yaparken sağlıklı sonuç alabilmeniz için maksimum 5 değer girmeniz önerilmektedir. İşaretler kullanılarak yapılmış bir gelişmiş aramada yazdığımız kelime ve işaretlerin ne anlama geldiklerini birlikte inceleyelim. Aramak istediğimiz sevkiyat, son 3 yıl içerisinde 15-12-19 GTİP koduyla yapılmış olmalıdır. Sunflower kelimesinin kendisini veya oil ile başlayan anahtar kelimeleri içermelidir. Organic ile başlayan anahtar kelimeleri hariç tutmalıdır. İthalatçı ismi market veya süpermarkette başlamalıdır. İthalatçı ismi farm ile başlayan anahtar kelimeleri hariç tutmalıdır. İhracatçı ismi trading kelimesinin kendisini içermelidir. Aşağı kaydırdığınızda bu koşullara uyan sonuçları görebilirsiniz. Ülkelerin veri yayınlama konusundaki farklı uygulamaları sebebiyle bazı sevkiyatlarda ithalatçı ismi bulunmamaktadır. Bazılarında ise lojistik firmaları, bankalar veya gümrük acenteleri ithalatçı olarak gösterilmektedir. Firma ismi bulunmayan kayıtları göster butonu, ithalatçı isminin olmadığı kayıtları arama sonuçlarında gösterebilir veya çıkarabilir. Lojistik, gümrük ve finans firmalarını göster butonu da aynı şekilde bu kategorideki firmaları görmenizi veya gizlemenizi sağlar. Arama sayfamızda birden fazla değişkenle de arama yapabilirsiniz. Örneğin Çinli MainTech firmasından Angola'daki Microsoft'a 950450 GTİP kodundaki Xbox sevkiyatlarını ekrandaki gibi arayabilirsiniz.
Aynı zamanda GTİP kodu, ithalatçı ülke ve ihracatçı ülke alanlarında birden fazla değişken kullanabilirsiniz. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri veya Kanada'nın Şili, Meksika veya Peru'dan ithal ettiği elma veya muz sevkiyatlarını tek seferde arayabilirsiniz. Aramanızda marka adı, varış limanı ve kalkış limanı değişkenlerine de yer vermek isterseniz, ekranda gördüğünüz simgeye basarak aramanızı genişletebilirsiniz. Tüm arama girdilerinizi tek seferde temizlemek için silgi simgesine basabilirsiniz. Arama çubuğunu sabitlemek veya sabitlemeyi kaldırmak için pin simgesine basabilirsiniz. İthalatçı ülke ve veya ihracatçı ülke için tek bir ülke yerine önceden tanımlanmış ülke gruplarını seçebilirsiniz. Örneğin, Orta Doğu'dan Güney Amerika'ya petrol sevkiyatı, Asya'dan Güney Avrupa'ya tekstil sevkiyatları, Almanya'dan NAFTA bölgesine makine sevkiyatları, OECD ülkelerinden OPEC ülkelerine ilaç sevkiyatını inceleyebilirsiniz. Ayrıca OECD, G7, AB27 gibi farklı grupları da ithalatçı veya ihracatçı ülke alanına ekleyebilirsiniz. Videoda Asya'dan OPEC ülkelerine tutkal sevkiyatına dair örnek bir arama gösterilmektedir. Trade Atlas'la bir ülkenin ihracatlarını da inceleyebilirsiniz. Örneğin, Almanya'nın veya Belçika'nın tüm dünyadaki çikolata müşterilerini ekranda görüldüğü gibi arayabilirsiniz. Belirli bir ülkeden çıkan sevkiyatları sonuçlarda hariç tutmak için ülke isminin üzerindeki hariç tuşuna basmanız yeterlidir. Böylece o ülkenin rengi kırmızıya dönecek ve arama sonuçlarından çıkarılacaktır. Peki değişkenleri ararken nelere dikkat etmeliyiz? Bilindiği gibi GTİP kodlarının ilk 6 hanesi tüm dünyada ortaktır ve aynı ürünü temsil etmektedir. Milyonlarca ürün 6000 adet 6 haneli GTİP kodu altında sınıflandırılmaktadır. Bu nedenle bazı GTİP kodları doğrudan ticari bir ürünü temsil ederken, diğerleri çok sayıda farklı ürünü içerir. Net olmayan 6 basamaklı bir kod arıyorsanız, daha etkili ve doğru sonuçlar elde etmek için başka bir değişken eklemeye özen göstermelisiniz. Firma ismi aramalarında dikkat etmeniz gerekenlerse şu şekildedir. Firma isimleri, firma türü uzantıları sebebiyle farklı şekillerde yazılabilmektedir. Yeteri kadar özgün olmayan firma isimleri birbiriyle bağlantılı olmayan sonuçlar doğurabilir. Resmi kayıtlarda markalar değil, firma isimleri kayıt altına alınmaktadır. Ürün detayı aramalarında dikkat etmeniz gerekenlerden bahsetmek gerekirse, ürün detaylarını aramak tipik bir Google sorgusu değildir. Bu veriler, gümrük beyannamesi formlarında ihracatçılar, ithalatçılar tarafından doldurulan tanım alanlarıdır. Bu nedenle bir ihracatçının ihracat, ithalat yaparken resmi formlardaki tanıma ne yazacağını düşünerek arama yapmalısınız.
Ürün detayıyla arama yaparken kullanılacak anahtar kelimeler sektörel tanımlamalardan ziyade firmaların beyannamelere yazdıkları açıklamalara paralel olmalıdır. Ayrıca 50'den fazla ülkeden elde edilen verilerin tamamı İngilizce değildir. Örneğin Rus beyannameleri Rusça, Brezilya kayıtları Portekizce, Afrika'daki bazı kayıtlarsa Fransızcadır. Daha fazla bilgi için lütfen müşteri temsilcinize başvurun. TradeAtlas.